Trafik düzeni ve güvenliği bakımından karayolu kullananların eğitimdeki önemini vurgulamak, vatandaşlarımıza trafik bilinci oluşturmak amacı ile her yıl Mayıs ayının ilk cumartesi günü Karayolları Trafik Güvenliği Günü, bugünü takip eden hafta ise Karayolu Trafik Haftası olarak değerlendirilir. Ülkemizde meydana gelen trafik kazalarının büyük çoğunluğunun nedenine bakıldığında sürücülerin trafik kurallarına uymaması sonucunda meydana geldiği görülmekte olup bu kazaya karışan sürücü ve yolcuların emniyet kemeri takmadığı ve kask kullanmaması nedeniyle meydana geldiği ve her yıl binlerce insanın uzuv kaybı yaşadığı ve yaşamını kaybettiği görülmektedir. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü olarak amacımız meydana gelebilecek veya gelmesi muhtemel kazaları önleyerek vatandaşlarımıza maddi ve manevi kayıplarını en aza indirerek Adıyaman genelinde trafik güvenliğini ve düzenini sağlamaktır. Hayatla yarışılmaz mottosu ile vatandaşlarımızın trafik kurallarına azami ölçüde riayet etmelerini, trafikte saygılı, sabırlı ve sorumluluk bilinciyle hareket etmelerini önemli rica ederiz. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü olarak vatandaşlarımızın trafik haftasını kutlar, sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir toplum için trafik kurallarına uymaları gerektiğini tekrar hatırlatır. Denetimlerimiz gün içinde ve akşam saatlerinde ve gece ilerleyen saatlerde devam etmekte olup abartı egzoz yapan, çevreye rahatsızlık veren, gürültü yapan ve yarış yapan motosikletler üzerinde denetimimiz sıklıkla devam etmektedir ve devam edecektir. Amacımız Adıyaman ilinde meydana gelen kazaları önlemek, ayrıca meydana gelmesi muhtemel kazaları da en aza indirmektir. Bunun için vatandaşlarımızdan daha duyarlı ve dikkatli olmasını, trafik kurallarına dikkat etmelerini, ayrıca emniyet kemeri kullanmalarını ve motosiklet sürücülerinde kask takmalarını istirham ediyoruz. Tamam, araç, binelim araçta. Özverlik alan çok. Merhabalar beyefendi. Niye emniyet kemeri takmıyorsunuz? Önemli değil. Nereye gidiyorsanız gidin. Emniyet kemerini taksanız da sorun.
Buluyoruz. Emniyet kemerinde
Yaptınız, trafikte böyle ilerliyorsunuz. Efendim, kask önemli mi sizce?
Kask bu motorun can güvenliği, yani bizim kendi can güvenliğimiz için motora bindiğimiz için motorun kaportası zaten insanın vücududur. E, denetlemek çok güzel bir şeydir. Denetlemek olduğu zaman, denetim olduğu zaman bizler de tedbir alırız. Ona göre.
Ve alayım ehliyetine. Evet Abdülkadir Bey, sizi tebrik ederim. Sürücü ve yolcu konumundaki olarak ehliyet, emniyet kemerini takmışsınız. Bu şekilde duyarlı olmanızı hep istiyoruz.